Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle nasıl tavuk pişirilir, nasıl haşlanır onu göstereceğim. Tavuk haşlama için but da olabilir. Ben bonfile tercih ettim. Tavuk göğsü. Böyle üstünü örtecek kadar suyla dolduruyoruz. Ve 2 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Eğer suyunu kullanacaksanız tuzunu biraz az atabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı dolusu da kekik ekliyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. İsteyen, dileyen içine karabiber de atabilir. Soğan, patates de ekleyebilir. Ayrıca lezzet veriyor fakat benim için bu yeterli olacaktır. Yanına pilav istiyorsanız kanalımda pilav tarifi var. Kanalımdan bakabilirsiniz. Ben düdüklümün kapağını kapatacağım. Ve ötmeye başladıktan sonra 10 dakika altı harlı açık ateşte pişecek. Sonra altını kısacağım. Yarım saat 30-35 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Evet, şu anda altı açık. Henüz ötmedi. Ötmeye başladıktan sonra 10 dakika sonra altı açık duracak. 10 dakika açık pişecek. Sonra kısıyorsunuz altını, 30-35 dakika pişirmeniz yeterli. Yapacaklara afiyet olsun. Evet arkadaşlar, tavuğum pişti. 30-35 dakika haşladım düdüklüde. Normal bir şekilde haşlarsanız 40-45 dakika şöyle ortalarından keserek iri parçalarla haşlayabilirsiniz. Ben bunu didikleyip pilavın üstünde servis yapacağım. Pilav tarifimi de kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yapacaklara kolay gelsin, afiyet olsun, hoşça kalın.